Abdullah İbni Ebu Umeyye ve Ebu Cehil denen bu iki zat Mekkeli müşriklerin önde gelenleri, yani tağutları. O dönemdeki Mekke Kureyş toplumunun iki tağutu. Peki bunlara tağut diyoruz. Peygamber bunlara kafir demiş, hatta bunları öldürmüş de. Bu adamlar ateist miler? Bu adamlar mecusi miler? Ateşe mi tapıyorlar? Bu adamlar Hristiyan Yahudi mi? Bu adamlar nedir? Nereden biliyoruz? İbni İshak'la İbni Hişam'ın siyerlerinden biliyoruz biz bunu. İbni İshak ile İbni Hişam siyerlerinde siyerlerinde bunların bazı sözlerini rivayet ediyorlar. Kabe'yi su basmıştı. Su basınca Kabe'nin bir kısmı yıkıldı. Müşrikler dediler ki Allah'ın evini onaralım. İçinde Abdullah İbni Ubey, Ebu Cehil hepsi var. Dediler ki Allah'ın evini onaralım ama dediler faizden kazandığınız, kadın ticaretinden kazandığınız, e, alkolden kazandığınız, başka böyle haram olan, Allah'ın yasakladığı yollarla kazanılan paralar, haram paralar, bunları getirmeyin. Sadece helal kazanç olarak elde ettiğiniz rızıktan getirin, onunla Allah'ın evini bina edelim dediler bu adamlar. Ve Kabe'nin yıkılmış tarafının haricinde kalan, ayakta kalan birkaç tane taş vardı. Hiçbir müşrik o taşları yıkmaya cesaret edemedi Allah'tan korktukları için. Hepsi dediler ki eğer bu taşlara dokunursak bu Allah'ın evidir, Allah bizi helak eder dediler. Abdullah İbni Ubey, Abdullah İbni Ebu Umeyye ne yaptı? Velid İbni Mughire, özür dilerim, tuttu, dedi ki ellerini açtı ve Allah'a dua etti. Allah'ım biliyorsun ki biz sana yüzümüzü döndük. Hamd sanadır, şükür sanadır. Biz senden geldik, sana döneceğiz. Ya Rabbi bu evi tamir ediyoruz senin rızanı isteyerek. Bu ev senin evin. Peygamberlerin inşa etti. Ya Rabbi şu kalan taşları yerinden oynatıyoruz. Kafir olduğumuzdan yapmıyoruz Ya Rabbi dedi. Senin dininden irtidat ettiğimizden yapmıyoruz dedi Velid İbni Mughire. Bunlar peygamberin tağut dediği, bunlar peygamberin müşrik dediği, bunlar peygamberin öldürüp mallarını ganimet yapıp kanlarını kendine helal kıldığı adamlar. Allah'a yaptıkları duaya bak. O yüzden bu hadisin ehemmiyeti önemlidir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara öyle bir tevhid anlatmış, öyle bir din anlatmış ki amcasına kul la ilahe illallah ya ammi diyor. La ilahe illallah diye ey amcacığım, Ebu Cehil'le ve Abdullah İbni Ebu Umeyye diyor ki Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çeviriyorsun? Çünkü biliyor ki ikisi de çok iyi biliyorlar ki La ilahe illallah demek bütün batıl dinlerden yüz çevirmeye gerektirir. Bütün batıl inançlardan, bütün müşriklerden ve şirkten teberriyi, uzaklaşmayı gerektirir. Ebu Cehil bunu çok iyi biliyordu. Yazık ki bugün kendine Müslüman diyen adamlar Ebu Cehil, Abdullah İbni Ebu Umeyye kadar bu dini anlamamışlar. La ilahe illallah dediklerinde demokrasiyi reddetmeleri gerektiğini, La ilahe illallah dediğinde bugün İslam'dır diye insanların önüne sunulan sofilik dinini reddetmeleri gerektiğini, La ilahe illallah dedikleri zaman peygamberin getirdiği yolun dışındaki bütün batıl yolları reddetmeleri gerektiğini insanlar Ebu Cehil kadar anlamıyorlar.